Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürünle beraberiz. Geçtiğimiz günlerde YouTube kanalımızda kısa bir tanıtım videosunu yayınlamıştık. Chevrolet Cruze araçlar için imal edilmiş 2013-2015 uyumlu 9.7 inç yani Tesla dikey ekran uygulaması arkadaşlar. Yeni gelen çerçevemizle ilgili bir çalışma montaj şansımız oldu. Gördüğünüz üzere çerçevemizin üzerinde ses açma, kapatma ve kanal değiştirme tuşlarımız var. Navigasyon tuşlarımız, bant tuşlarımız, menü tuşlarımız da burada aktif vaziyette çalışmakta arkadaşlar. Cihazımız birebir çerçevesi, eskisi söküldü, yenisi takıldı arkadaşlar. Direksiyon kumandalarımız, ses açma, kapatma, kanal değiştirme uyumlu vaziyette çalışmakta arkadaşlar. Aracımız manuel klima olduğu için klimalarını ekranda göremiyorsunuz. Eğer dijital klima olmuş olsaydı her şey görülecekti. Sadece şurada kalorifer hız göstergesini görebiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızın genel özelliklerine baktığımızda müşterimiz 6.64'lük bir cihaz tercih etti. Şöyle ayarların içerisine girdiğimizde hemen bakıyoruz arkadaşlar. 6 GB RAM, 64 GB hafızaya sahip 8257 olarak adlandırdığımız Android 12 sürümlü bir cihazımız arkadaşlar uygulandı araca. Cihazın üst menüsünde arkadaşlar Google haritalara yönlenen navigasyon ikonumuz var. Müzik ikonumuz var. Bluetooth'la telefonla görüşme ve ayarları yaptığımız bölümümüz var. Radyomuz var arkadaşlar. 18 kanallı ve RDS özelliği var aynı zamanda. Radyonun üzerinden de equalizer'ımıza geçiş yapıyoruz. Bol kanallı DSP şekilde ses sistemine ayar yeteneği bizlere sağlıyor arkadaşlar. Devam edecek olursak Bluetooth'la müzik dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Uygulamalar menüsünün içerisine girdiğimizde de bizi iki yapraklı bir arayüz karşılıyor. Buradan araç bilgilerine, cihaz ayarlarına, equalizer'a, direksiyon kumanda kodlamaları gibi bilgilere ulaştığımız gibi internete bağladığımızda Google Chrome'dan surf yapabiliyoruz. Play Store üzerinden uygulama indirebiliyoruz arkadaşlar. İkinci sayfasına geçtiğimizde ana sayfanın sol üst köşesinde gösterdiğim Google haritaların bir ikonu da burada mevcut. Canlı trafiği gösteriyor arkadaşlar. Biz bunun yanı sıra iGo'nun bir navigasyonunu da cihaza entegre ettik arkadaşlar. Cihazımızda GPS antenimiz var tümleşik olarak. Bunun sayesinde tüm Türkiye'de geçerli olmak üzere ücretsiz çevrim dışı haritamızı da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hızlı konumlama bulabiliyor gördüğünüz üzere. Devam edecek olursak cihazımızda mobil uygulamalar bölümünde Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde çalışan Android Auto ve CarPlay'imiz de cihazda mevcut arkadaşlar. HD2 akışından da eğer DVR kayıt kamerası koyulmuş olsaydı ki biz bu aracımıza ekledik arkadaşlar. Şimdi onun da kurulum aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Dosya yöneticinin içerisine giriyoruz arkadaşlar. USB'den çalışıyor. APK'sını kurulum yapıyoruz.
Bunu yükle dediğimizde arkadaşlar uygulamaların içerisine bir tane arayüz atıyor bize. Şimdi hemen ona da bakalım. Şurada kayıt kamerası şeklinde bir uygulama geliyor arkadaşlar. Bunu da hemen üst tarafta aynanın yan tarafına konumlandırdık. Aracın ön tarafını gösteriyor bize arkadaşlar. Yolda kayıt esnasını yaratıyor. Şu an üzerinde SD kart olmadığı için kayıt tuşlarımız çıkmadı ama otomatik olarak araç çalıştığında, cihaz beraber açıldığında burada kaydımıza başlayacak. Cihazımızın üzerinden de hem sesi açıp kapatabileceğiz, hem video kaydını durdurup açabileceğiz, hem de aynı zamanda fotoğraf çekme imkanına sahip olacağız. Ve bu cihaz şeyin içerisinde, bu kameranın SD kartının içerisindeki dosyalarımızı da izlemek için buradaki playback dosya bölümünü kullanabileceğiz arkadaşlar. Cihazımıza geri görüş kamerası uyguladık arkadaşlar. Geri vitesi geriye taktığımızda 180 derece geniş açılı park sensörlerini de gösterir şekilde buzzer'ı da çalışır vaziyette arkadaşlar ve aracı çalıştırdığımızda şimdi göreceksiniz lastik izlerini de takip edecek. Onu da şöyle gösterelim sizlere. Geriye taktım. Bakın sağa veya sola çevirdiğimde yeşil ikonla araçın kendi özelliği olan lastik izi takip etme seçeneğini de sahip olmuş oldu arkadaşlar. Cihazla ilgili fiyat bilgisi almak için bize ulaşacağınız telefon numarası 0 533 582 36 89. Yerinde gelip görmek isteyen ve montaj hizmeti almak isteyen müşterilerimiz içinse İstanbul Avrupa Yakası E5 Ambarlı Kavşağı'nda yerimiz. Google haritalarda Smartgo Multimedya yazdığınızda direkt sizi kapıya getirecektir. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.